<laughs> Kesinlikle dışlanmıyor. Kesinlikle.
Dişiniz kötüyse gelin diş hekimliğine, var ya yarı fiyatına yaptırırsınız. Yani herkes en...
Övgü, Zeynep, UniStart'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlarımız bize üniversite ve üniversite yaşamına dair sorular soruyorlar. Biz de burada onları muhataplarıyla buluşturuyoruz. Bugün çok istenen diş hekimliği videosunun ikincisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Tercih döneminde bölüm tanıtımları ve üniversite tanıtımları hız kesmeden devam ediyor. Diş hekimliği çok istendi. Biz de dedik ikincisini neden çekmeyelim? Övgü ve Zeynep'ten rica ettik. Sağ olsun onlar da kabul ettiler. Bugün biz de burada birlikteler. Evet, Instagram ve YouTube üzerinden bayağı bir soru topladık. Onları derledik, toparladık, hazırladık sizler için. Şimdi hazırsanız sorularınız geliyor.
Hazırız.
Evet.
Süper. O zaman geçelim. Neden diş hekimliği okunmaz?
Evet, neden diş hekimliği okunmaz?
Neden diş hekimliği okunmaz? <chuckles>
Soruya başlamak, hani okul okumak olarak söylüyorum. Kesinlikle diğer arkadaşlarınızla karşılaştırdığınızda, diğer arkadaşlardan kastım örneğin mühendislik okuyanlar ya da sosyal bilimler okuyanlar olarak sosyal aktiviteniz çok azalıyor.
Ya genellikle insanlar şey düşünüyor, işte böyle kolay tıp, hani o kadar zor bir bölüm değil ama gerçekten öyle değil yani. Özellikle ilk 2 sene biz sıkıştırılmış tıp eğitimi falan görüyoruz. Yani 4-5 senelik tıp eğitimini sıkıştırılmış halde görüyoruz.
Temel bilimleri alıyoruz.
O yüzden gerçekten yoğun bir bölüm. Bir de genellikle insanlar işte tıp istiyor, olmayınca seçiyor. O zaman adam oraya zaten yani isteyerek girmemiş oluyor. Yani tıp olmadı diye giriyor. Ama gerçekten gönülden bağlanılması gereken bir bölüm aslında. Yoksa sevmeden okunacak bir şey değil.
Yani aslında anladığım kadarıyla Zeynep biraz zor olduğu için okunmaz diyor. Sen de yorucu ve sevmiyorsan okunmaz diyorsun.
Ya öyle diyoruz ama bir şey söyleyeceğim, ben çok mutluyum. Ne diyorsun?
Ben de çok mutluyum.
Yani gerçekten fakülteye girdikten sonra dedim yani hani başka bir şey okuyamazmışım. Girince gerçekten dedim yani tıp, diş benim alanımmış. Gerçekten çok severek okuyorum şu anda.
Peki, süper. O zaman diğer soruya geçiyorum.
Geçelim.
Geçelim. Tıpa puanımız yetiyorken yine de diş hekimliği yazılır mı?
Yazılır.
Yazılır. Bunu gerçekten şey düşünmeyin işte tıp olmadı o zaman diş yazayım ya da tıp olmadı ne bileyim biyomedikal yazayım.
Yazayım.
Yani bu alternatif bir şey değil asla.
Aynı yani evet, gerçekten alternatif değil ve şöyle bir durum da var. Birçok insan yeterken ben diş hekimliği okumak istiyorum diye sadece diş hekimliği tercihi yapıyor. Tabii ki öbür türlüsü de var. Hani sağlık okuyayım deyip baştan tıpla sıralayıp inenler. Fakat gerçekten çok karşılaştırılabilecek şeyler değil. Meslekler değil. Aynı alandayız, sağlık alanındayız ama gerçekten okuması da farklı, çalışması da farklı, yaşanılan tecrübeler de farklı ve kesinlikle yazılır diyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum. Ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa diğer soruya geçiyorum.
Yok.
Geçelim. Kendimi şeyde gibi hissettim. Kim milyoner olmak istersin? Bu şeyden sonra kaç bin lira kazanacağız?
<laughs> Evet, diğer soruya geçiyoruz. Şu an baraj sorusundasınız arkadaşlar.
<laughs>
Diş hekimliği kazanmak için nasıl ders çalışılır?
Diş hekimi kazanmak için ayrıca bir şey yaptın mı?
Ya şimdi yapmadım açıkçası ama şöyle bir ayrımı var. Ben sistem değişince sınava girdim 2018 senesinde. TYT, AYT'ye ilk girenlerdenim. Bir önceki sene YGS varken bence bu daha farklıydı. Çünkü biliyorsunuz MF puanları vardı. Bir sağlık bilimi isterken daha fazla biyoloji sorusu yapmanız sizi öne geçiriyordu doğal olarak.
Tabii.
Ama şu anki sistemde öyle bir şey de yok.
MF3.
Yani siz çok fazla matematik, çok fazla fizik sorusu yaparak da diş hekimliğine girebilirsiniz. Yani.
Ki şöyle bir şey var. Yani full'e yakın matematik çözmek gerekiyor. Şu an matematik 2 yıldır yani 2 + 2 görmüyoruz. <laughs> Yani ama çok iyi matematik.
Ben toplama yapamıyorum artık.
<laughs> Ya ben çarpmayı 4 işlemde bıraktık biz, devamı yok. <laughs> Yani unutuyorsun matematiği. Yani o kadar matematik görmüyoruz ama matematiği full'e yakın yapman gerekiyor sınavda.
Tabii.
Evet. Yani artık bu biraz sistemle de alakalı bir şey. Belki değişirse bu sefer çok farklı yorumlar yaparız ama eğer şunu soruyorsanız diş hekimliği kazanmak için ne yapmalıyım? O zaman ben ya aynı kapıya çıkar dediğiniz gibi mühendislik kazanmak için ne yapmalıyımla. Bence herkes en iyisini olmaya oynamalı. En çok soruyu işaretlemeye, doğru yapmaya oynamalı artık bu sistemde. Ben öyle düşünüyorum.
Çalışırken üniversite sınavında insana çok zor geliyor ama ilerisi daha zor.
Evet.
<laughs> Yani.
Rahatlamıyormuş yani insan.
Evet.
Her yerde bir tane stres buluyormuş kendine.
Yani üniversitede daha çok çalışıyorsun ama üniversitenin stresi daha az. DUS nedir? Zorunlu mudur?
DUS dişte uzmanlık sınavı diye geçen bir sınavdır. Zorunlu değildir. Eğer siz uzmanlık yapmak isterseniz bir bölümde bu sınava girebilirsiniz. Kazandığınız puana ve tercihinize göre sizi yerleştirir. Tabii ki tek tercih değildir. İsterseniz DUT'a girebilirsiniz, isterseniz çıkarsınız çalışmaya başlarsınız ya da ben akademik alana yönelmek istiyorum derseniz doktora yapmaya başlayabilirsiniz sizin tercihinize göre.
DUS aslında biraz daha üniversite sınavı gibi.
Anladım.
Yani o da sizi bir üniversiteye atıyor.
Evet.
Hı hı.
Yani şöyle bir fark var arada. Doktora da maaş almıyorsunuz ama uzmanlık yaparken hem maaş alıyorsunuz hem öğrenim görüyorsunuz.
Hem de devlette bir kadro sahibi
Peki.
Evet.
oluyorsunuz.
Peki. Peki Övgü, şunu soracağım. Mesela alan seçiyoruz dedik ya, uzmanlaşma aslında. Hangi uzmanlık alanları var dişte?
Dişte uzmanlık alanı dediğimiz zaman ilk olarak mesela periodontoloji olabilir. Bu nedir? Diş eti hastalıklarına bakar, dokuya bakar.
Hı hı.
Ondan sonra protez olabilir, bilirsiniz. İşte yaşlılara protez, yani damak,
Tabii.
her türlü işte kaplama vesaire. Ondan sonra restoratif olabilir. Genelde Övgü dedi ya biz dolgucu diye geçiyoruz diye. Yani tabii ki bununla kısıtlanamaz asla ama restoratif aynen böyle dolgu işlemleri.
Evet.
Ondan sonra ortodonti zaten en çok bildiğimiz
Telci. <chuckles>
tercih.
Evet, en çok para kazanan.
Evet, hep öyle bildiğimiz. İşte çene cerrahisi var. Ondan sonra oral diagnoz, özür dilerim.
Endodonti. Ay sen...
Oral diagnoz var. Endodonti bildiğiniz gibi kanal tedavisi.
Radyoloji.
Evet. Oral diagnoz, radyoloji.
Yeterli bence.
Evet. Bir de şey var.
Heh.
Pedodonti. Çocuk.
O da çocuğunki.
Pedodonti, evet, çocuk. Evet.
Güzel. Tamam. O zaman diğer soruya geçiyorum. İşsiz kalma gibi bir durum söz konusu olur mu?
İnşallah olmaz. Yani. İnşallah olmaz. Tabii şöyle bir algı var halkta. İşte çocuğum tıp oku, diş oku, sağlık oku, asla bitmez. Fakat son dönemde görüyorum hem mezun olan arkadaşlarımızdan çalışma durumları çok değişti. Özel sektör çok başka, devlet çok başka. Artık insanların hedefleri de çok farklı ve ben açıkçası işsiz kalan diş hekimi duyuyorum. Yani yalan olmasın.
Eskiden böyle değildi aslında ve diş hekimi de hani işsiz kalabilecek meslekler sıralamasında bence sonlara yakın. Gerçekten çünkü Türkiye'nin yani ülkenin ihtiyacı olan bir meslek grubu. Ama şu anda o kadar fazla fakülte açıldı ki, o kadar çok diş hekimi var ki.
Kesinlikle. Kontenjanlar gitgide artıyor her sene. Çünkü mecbur, yani Yerleştirmek zorundasınız öğrencileri. Artık üniversitelerde de bizim hocalarımız da söylüyor. Hani karşılayamayacağımız kadar öğrenci geliyor ve bizim yapacak bir şeyimiz yok.
Her meslekte olduğu gibi aslında.
Evet, bir tek bizim problemimiz değil ama var.
İşsiz kalma olasılığı tabii ki var ama birçok mesleğe göre, belki de %90'ına göre bu oran çok daha düşük.
Evet.
Yani inşallah biz de kalmayız.
Tabii.
İnşallah kalmayız.
<chuckles>
<chuckles>
İnşallah kalmazsınız. Siz çok değerli diş hekimleri olacaksınız. Buna eminim.
İnşallah.
Evet. UniStart ekibinin komple dişleri porselen kaplama olacak sayenizde. Evet.
Buraya önlüğümle mi gelseydim ya? <chuckles>
Keşke be. <laughs> Tıpla çok kıyaslandığı için, hep arada kalındığı için tıpla hep gidiyorum bu konuda. Tıpta şu var. Mezun olur olmaz işe başlamamama gibi bir durumun yok ya, imkansız. Sen tercih etmezsen eğer, yani ben çalışmayacağım demezsen devlet seni ya bir yere atıyor pratisyen olarak ya da sen TUS'a hazırlanıp öyle gidiyorsun bir yere.
Evet.
Yani imkansız yani işsiz kalman. Ya da özelde de gidip çalışabilirsin, o ayrı mesele ama imkansız yani, bütün yollar kapalı. Tıpta iş çalışmama gibi bir şey yok. Dişte mesela mezun oldunuz.
Evet.
Ondan sonra ne yapıyorsunuz da işe giriyorsunuz? Devlette çalışmak için ne yapıyorsunuz? Devlet hastanesinde diş hekimi diye bir şey var. O ne nasıl geldi oraya? Özel hastaneye gidip başvuruyorsun. Okey. Bir doktora dediniz. Bir de DUS var. DUS'ta tıpta uzmanlık gibi gittin. Tamam. Hem okurken asistanlık yaparak hem de aynı zamanda eğitimi tamamlarken çalışıyorsun üniversite hastanesinde anladığım kadarıyla.
Evet.
Özel hastane veya klinik açma okey. Bunu herkes biliyor. Özel hastaneye gittin, başvurdun ya da işte klinik açtın. Peki bu devlet hastanelerinde gördüğümüz diş hekimleri oraya nasıl girdi? Veya doktora yapanlar mı onlar?
İşte dediğimiz gibi DUS sınavı size devlette bir kadro sağladığı için atadığı yerler üniversiteden sonra genellikle devlet. Aslında devlete de özel gibi başvurarak giriyorsunuz.
Aynı öğretmenlik nasıl atanıyorsa, bunun da devlette diş hekimi kadrosu var. Sonuçta siz başvuruyorsunuz buraya.
Ha, başvuruyorsun, atanıyor. Öğretmen ataması gibi.
Evet, hatta çok, belki
Aynen öyle.
Anladım.
karşılaşırsınız Twitter'da falan. Sık sık gündem oluyor. Hani atamalarımız, kontenjan çok az, açılan fakülte sayısı, atanamayan diş hekimleri
<laughs> Atanamayan diş hekimleri.
Aynen öyle.
kesinlikle gerçekten, bunlar problem yani ülkemizde. Aynen öyle başvuruyorsunuz.
Anladım. Anladım. Dişleri kötü olanlar fakültede dışlanıyor mu?
<chuckles> Kesinlikle dışlanmıyor. Kesinlikle öyle bir durum yok.
Yertuğ'un dişleri çok kötü herhalde. Yertuğ'un böyle bir şeyin var senin. Ay dur çok kötü girdim. Alınma bir şey demedim.
Ne, alınmadın mı?
Bir dakika.
Yok yok, burası çok
Hayır. Travması varmış gibi girdi. Aslında çok güzel dişleri var. Ama gerçekten öyle bir şey yok yani.
Yok, asla arkadaşlar böyle bir şey yok.
Kimin hakkında konuşuyorsun sen şu an Övgü?
Zaten Ya kusura bakmayın, bana Yerto diyorlar da genelde arkadaşlıklar arasında çok
Ne diyorlar?
Ha.
fazla Yerto.
Yerto mu?
Evet, benim soyadım Yertutan. Çok fazla Zeynep olduğu için ben lisedeyken de böyleydi biraz. Aslında bana kimse Zeynep demez yani Övgü de Yerto der. Oradan bir ağız alışkanlığıyla o kalmış.
Ha. Ha, yok
Sen Zeynep deyince bile bana farklı geliyor.
Evet, kusura bakmayın biraz şey oldu.
ha, anladım. Olabilir, olabilir. Doğru. Yani bana baştan söyleseydiniz ben de Yerto derdim.
<chuckles>
<laughs> Yerto adıyla ünlü olmak istiyor musun onu?
Evet.
<chuckles>
Yerto Yerto derdik yani. Yerto ve sıkıntı yok. Bizde de böyle soy isimliğiyle hitap ettiğim, bizde bizim ekiplerde arkadaşlarımızın arasında da çok var. Hatta isim soy isim direkt söylediğimiz mesela ne ismini söylüyoruz ne soy ismini direkt isim soy isim söylüyoruz. Burak Yıldız. Buradan ona selam olsun.
Ya bizim sınıf 9 kişi 3 tane Zeynep var.
Evet, hepimiz kızız.
<chuckles>
Bir erkek var. Bir tane erkeğimiz var. Öyle olunca işte biraz aslında başlasaydık Yerto diye benim için hiç problem yoktu. Ben hani biraz daha resmi olur diye Zeynep dedim.
Ha yok, bizde resmiyet yok ya. UniStart sıfır resmiyet yani. Dünyanın en resmiyetsiz kanalı.
Tamam.
Ben sana söyleyeyim.
Artık Yerto o zaman. Bitti, tamam.
Tam bu saatten sonra Yerto.
Yerto öyle bir soruya girdi ki. Heh.
Evet, Yerto sanki dünyanın en kötü dişlerine sahipmiş gibi girdi.
Ay duyamadım.
Yerto'yu da görmediğim için şu an bir şey söyleyemiyorum ama yani benim dişlerimden iyidir herhalde.
Yani tabii ki dünyanın en güzel dişlere sahip değiliz ama yani hiç hiç öyle bir şey olmuyor yani. Hani
Hatta bir şey söyleyeceğim. Dişiniz kötüyse gelin diş hekimliğine. Var ya yarı fiyatına yaptırırsınız. Yani herkes en küçük hatasını.
Bedavaya yaptırırsın hatta. Yarı fiyatı ne ya?
Tabii. Aynen. Bir hocanın yanına git ya.
Değil mi? Ya. <laughs>
O kadar çok arkadaşım var ki ortodonti bölümünde staj yapıyor. Hocam bana bir tel takalım.
ya ben şeyi
<chuckles>
Ha.
biliyorum ya, Övgü'nün hocam benim ağzım sıkışıyor deyip dersten sonra diye ağzını gösterdiği yani oluyor böyle şeyler. Onun için
Bedavaya hallederiz.
Güzel, güzel.
Gelin buraya dişi kötü olanlar.
Bedava hizmet. Güzelmiş. İyi. Hatta üstüne üstüne dişi kötü olan gitsin kendi düzelttirir bedava. Doğru, mantıklı. Peki. Diş hekiminde olmazsa olmaz diyeceğiniz şeyler neler?
bence kesinlikle stres yönetimi bir diş hekiminde çok iyi olmalı. Çünkü her zaman süreç istediğimiz gibi gitmiyor. Demoralize olmamak lazım, özür dilerim.
İnsanla çalıştığı için anlayışlı olmalı kesinlikle 2.si.
Kesinlikle.
3.sü de bence yeniliklere çok açık fikirli olmalı.
Evet.
Ağzımız açıkken cevap veremeyeceğimizi bildiğiniz halde neden soru soruyorsunuz?
Valla ben henüz hiç sormadım kimseye. Ama ben şöyle düşünüyorum. Şimdi bir gerginlik olmasın. Yani bir hani
Ağzımızın tadı kaçmasın.
yani insanız, insanlar sosyal varlıklardır.
<chuckles>
Herkes yani tabii ki herkesin şeyi farklıdır ama ben orada çalışırken o da kendini bir şey hissetmesin. Yani ben onun hayatına bir şekilde dokunuyorsam, en azıcık bir acısını dindirmeye çalışıyorsam en azından, çünkü insan kendini özel hissetmeyi sever. Yani hangi bölümde okuyorsun, işte işleriniz nasıl gidiyor, çocuğunuz nasıl oldu? Hani böyle şeyler insana bence kendini özel hissettirir.
Tabii.
Bir de biz genel anestezi altında çalışmıyoruz yani bir tıp gibi değil.
Yani bazı durumlar hariç çok geneli öyle.
Evet, yani şimdi düşüp hiç oturup hiç konuşmadan bir dolgu yaptırdığınızı düşünsene, yani ben mezbahada gibi hissederim.
Evet. Evet.
Hani <chuckles>
Çünkü hani karşınızda
Ha, biraz daha kendini iyi hissetmesi açısından cevap versin vermesin önemli değil.
Aynen.
Ben biraz konuşayım, o da kendini iyi hissetsin.
Aynen, aynen.
Aynen. Ya arkaya bir müzik koymak gibi düşün, rahatlatıyor.
Anladım.
Hani ben işimin ehliyim yani, sakin ol bende.
Evet.
Ha, anladım, anladım, anladım.
<chuckles>
Ama işte dişi çekerken diş kırıldı falan, içeride kaldı. Sonra ameliyatla aldık.
Ay vallahi başımıza gelmesin, Allah
Dikkatsizlik.
Allah korusun.
korusun yani.
Allah korusun. Devam ediyorum.
İşte stres yönetimi.
Evet, stres yönetimi çok önemli. Diş hekimliği hassas midesi olanlar için bir cehennem midir?
Şöyle bakabiliriz olaya. Şimdi bir şeyi siz benimsediğinizde ne kadar çok hassas mideniz de olsa belki sizinkisi 1-2 yıl sürer. Benim midem hassas değildir, ben hemen bakarım. Ama siz benimsediğinizde ve yapmak istediğinizde bunun bir engel olduğunu asla düşünmüyorum.
Bir süreden sonra o kadar normal geliyor ki artık.
İlk başta bir ekşiyor mideniz ama sonra yani bakıyorsunuz ya hiç gerçekten hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz yani.
Çok normal gelmeye başlıyor. Çekilen dişler geliyordu bize.
Anladım.
İlk başta hani biz de şey oluyorduk, böyle kokusu falan rahatsız ediyordu.
Evet.
Şimdi artık yani utanmasam elimle dokunacağım. Yani çok gerçekten maddeleşiyor bazı şeyler.
Vallahi dokunuyorum ben bazen.
İnsan ağzı, işte kadavra, her şey kan.
Evet, çok doğru bir şey söyledi. Maddeleşiyor. Sizin için o bir duygusal bir şey taşımıyor yani. Bir iğrençlik, bir korku.
Özelde yapılan diş neden devlette yapılana göre daha güzel oluyor? Aynı eğitimi almıyor musunuz?
Aslında hekime bile bağlı değil yani. Aynı hekimi devlete koy, o da aynı yani yine kötü diyebileceğimiz ya da nasıl hani daha düşük mü denir, ne denir? Yani daha kötü iş yapar, özele koy daha iş yapar. Yani hekim bile fark etmez aslında. Bence burada önemli olan baktığı hasta sayısı.
Hı.
Devlet çok kalabalık.
Doğru.
Evet.
Gerçekten ben de bir kere gitmiştim diş almak için. Ya o kadar çok insan var ki o koltuktan sürekli yani oturan kalkıyor, oturan kalkıyor. Artık bir süre sonra çok da aslında işine özenmemen gerekiyor o kadar hastayı yetiştirmek için.
Yani evet, şöyle bir şey var. Bilirsiniz mezbahane gibidir yani devlette. Yani keşke öyle olmasa. Bir de size kotalar veriliyor devlette. İşte bu kadar yapmak zorundasın, bu kadar yapmak zorundasın. Sen ne kadar iyi yapmak zorunda kalsan da artık hani gün 24 saat yani sen ne kadar kendini orada paralayabilirsin?
Tabii.
Bence bu yüzden bir sıkıntı yaşanıyor. Yoksa hekime bakmıyor Övgü'nün dediği gibi.
Evet, aynı hekimi özele koy, emin olun daha iyi iş yapar. Çünkü psikolojik olarak bile yoruyor insanı.
Bence de.
Yani günde o kadar hasta bakmak ister istemez yine çok özenemiyorsun işine. Yani aslında çok yanlış bir şey. Belki de hani devlet olarak sağlık şeyinin değişmesi gereken bir durum.
Tabii.
Yani bu kadar kota koyunca tabii ki iş o kadar iyi olmuyor.
Evet.
Tercih yaparken fakültelerin hangi özelliklerine dikkat etmeliyiz?
Çok iyi bir soru bence bu. Fakültelerin hangi özelliklerine dikkat etmelisiniz? Öncelikle bence, ben de tercih yaparken gidip gezdiğim için söylüyorum. Bir, laboratuvarlara bakmalısınız. Kesinlikle. Çünkü sizin çok büyük bir vaktiniz orada geçiyor ve laboratuvarda size sunulan imkanlar çok önemli siz çalışırken.
Kesinlikle. Şimdi laboratuvar dediğimiz, bizim laboratuvarlarımız öyle hani masa, mikroskop gibi olmuyor çok. Çok pahalı malzemeler kullanılıyor aslında.
Evet, fantom kafalar oluyor.
Fantom laboratuvarlarımız var. Böyle masanın altından yarım insan bedeni çıkıyor gibi düşünün. İşte onun yanağı oluyor, dişi oluyor falan. Bunların hepsi böyle bir 1000-2000 dolarlık aletler.
Evet.
Ben mesela birçok fakülte gezdim. Yarısında fantom yok. Yarısında işte yanaklar yırtılmış falan. Mesela işte bizim üniversitemizde bu bir ayrıcalıktı benim seçmemde aslında. İyi bir laboratuvar düzeni vardı. Gerçekten bütün malzemeleri erişimimize açıktı ve iyi bir durumdaydı. Laboratuvar çok önemli çünkü yani 3. sınıfın yarısı, ilk 2 sınıf yine bir tık daha hani haftada 2 gün falan ama 3. 4. sınıf artık gerçekten laboratuvarda geçiyor sürekli.
Evet.
Aynı zamanda tabii ki her bölümde böyle hocaları çok önemli.
Evet.
Çünkü dediğim gibi diş hekimliği biraz daha uşak kalfa, ay uşak <laughs> uşak değil, uşak yanlış
<chuckles>
Bahçıvan.
oldu.
<laughs> Ondan sonra.
<laughs>
Biraz da usta kalfa ilişkisi yani.
Usta kalfa ilişkisi var. O yüzden hocan aslında nasıl dolgu yapıyorsa atıyorum, nasıl kavite açıyorsa sen de onun elini alıyorsun aslında.
Evet. Kesinlikle, evet.
Ona göre yapıyorsun. Yani okulda nasıl bir eğitim alır?
Onun melekeleri sana geçiyor yani. Aslında bir yerde.
Aynen öyle.
Evet, aynen öyle yani. Bu beceriyi hani bir
El almak gibi düşünün ya.
Evet, evet.
Tam öyle.
Evet, okullarda ekol ekol de fark ediyor. Yani bir, hani, belki bir Marmara'yla bir Hacettepe aynı şekilde bazı şeyleri yapmayı öğrenmiyor. Yani her konuda farklılıklar olabilir.
Tabii.
O yüzden hocalar da çok önemli. Laboratuvar, hoca
Bence bir de hastane önemli. Tabii ki burada, bizim hastanede hasta bakmamız çok önemli bir şey olduğu için, son dönemde çok fazla üniversite ve fakülte açıldı.
kesinlikle.
Hani evet, bazılarının hastanesi yok.
Yarısının hastanesi yok.
Bunların nasıl çözüldüğüne bakılması lazım. Mesela hangi hastaneyle anlaşıldı? Bunların sürekliliği olacak mı? Çünkü, hani, bir şekilde yarı yolda kalmak istemezsiniz elbette eğitiminizde.
Hasta sayısı bizim için çok önemli. Çünkü ne kadar pratik aslında o kadar hem özgüvenini geliştiriyor hem farklı farklı vakalara alışmış oluyorsun hem de elini geliştiriyor.
Evet. Evet.
Tabii. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Siz değerli arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Katıldınız. Değerli cevaplarınız için de teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Övgü Zeynep. Zahmet ettiniz geldiniz.
Estağfurullah.
Ayaklarınıza sağlık. Kıyamet kopabilir.
İnşallah yardımcı olmuşuzdur cevaplarımızla.
Oldunuz oldunuz. Çok güzel yardımcı oldunuz.